Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'dan indirdiğiniz MP4'lerinizi masa üstüne kurmuş olduğumuz Format Factory programından nasıl çevireceğiz? O konu hakkında bilgilendireceğim. Masa üstünden Format Factory'yi çift tıklayarak açıyoruz. Böyle bir beyaz sayfa açılıyor. Ben sayfayı büyüteyim. Daha büyük olsun. Bu sol tarafta gördüğünüz gibi MP4 kutularımız var. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Şu şekilde göstereyim. Aşağı doğru indiğimiz zaman sol tarafta AVI kutumuz var. AVI kutumuza tıklıyoruz. Ve bir sayfa açılıyor. Açılan sayfada çıktı ayarları diyoruz. Çıktı ayarlarına girdiğimiz zaman şöyle yakın göstermeye çalışacağım. Video boyutu yazıyor. Video boyutu karşısında da varsayılan yazıyor. Bu varsayılanın olduğu yere tıklıyoruz ve sil tuşuyla, klavyemizin sil tuşuyla siliyoruz varsayılan yazısını ve buraya 800 çarpıyı Z'nin yanından koyuyoruz. Yani X koyuyoruz. Klavyemizdeki Z harfinin yanındaki X'i koyuyoruz ve 480 yazıyoruz. 800 çarpı 480 yazdık buraya. Sonrasında sağ üst köşesindeki tamama basıyoruz. Ve sonrasında sağ üst köşedeki tüm dosyalar diyoruz. Bilgisayarımızda nerede kayıtlıysa MP4 müziklerinizi indirmiş olduklarınız, videolarınız benim masa üstünde kayıtlı. Masa üstünü seçtim. Görüyorsunuz burada 20-25 tane müzik var. Yani tek tek çevirmeyebilirsiniz. Yani böyle toplu 15 tane 20 tane müziği birden çevirebilirsiniz. Ben o yüzden şu şekilde çizdirip de alabilirsiniz. Ben iki tane müziği çizdiriyorum ve alttan aç düğmesine basıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane müziğimiz buraya geldi. Ve tamama basıyoruz sağ üst köşeden. Tamama bastık ve videolarımızı buraya attı. Şimdi çevirmeye geldi sıra. Programımızın orta üst köşesinde başla tuşu var. Şu şekilde göstereyim size başla tuşu. Başla tuşuna basıyoruz ve videolarımız çevrilmeye başlıyor. Burada yüzdelik oranlarının olduğu yerde kutuların içinde ikisine de tamamlandı, tamamlandı yazar. Ve bilgisayarınızın sesi açıksa müzik çalar tamamlandığı zaman.
Bu yüzdelik olanlarının yani %10, %20 diye gitmez ve sıfırdan direktman tamamlandı yazısı gelir. Gördüğünüz üzere müziklerimiz çevrildi. Müzik sesi geldi. Peki bu çevirdiğimiz dosyaları nereye alıyor? Gördüğünüz gibi sol üst köşede çıktı klasörü var. Şurada çıktı klasörüne tıklıyoruz ve müziklerimizi görüyoruz. İki tane ben daha öncesinden müzik çevirmişim. İki tane de şimdi çevirdim. O yüzden birbirine karışmasın diye buradan müziklerimizi çizdirerek faremizi ters tıklıyoruz ve buradan kes olarak alıyoruz. Kes olarak aldıktan sonra flaşımızı buluyoruz buradan. Flaşımızın içine ters tıklayıp yapıştır diyoruz. Ve müziklerimiz yapışıyor. Flaşımıza atılıyor. Evet, müziklerimizin flaşa atılma işlemi de bittikten sonra flaşımızı çekip aracımızda tam ekran takılmadan net bir şekilde çalıyoruz. Can video oynatmayı tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Güle güle kullanın. Allah kaza bela vermesin diliyorum.